Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Aa, burada burada burada.
Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç kaç.
Kaçtım kaçtım, gelsin o, gelsin gelsin. Çok güzel olacak, çok güzel olacak.
Burada burada.
Aa, helal helal helal. Efsaneydik.
Teşekkürler.
Cəddin dədə, cəddin davar.
Dede.
Sus. Adam geliyor. Adam geliyor. Vallahi geliyor. Aa, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Geri gel, geri gel.
Aa, aa, tamam ben de 5 tane yumurta var, dur açacağım, çekil.
Dur, atma, atma.
Çık çık çık.
Allah'tan denk gelmedi. Denk gelse seni öldürürdüm. Gelsin. Ya al işte, ok attın, adam çevresine şeyler yapıyor.
Ha, doğru biz türlü.
Neden attın?
Pardon.
Oğlum PvP atmıyoruz. Troll yapıyoruz burada, manyak.
Normalde öyle oynamaya alışığım da.
Geliyor. Geldi. Geldi, geldi. Gir, gir, gir. Gir, gir, gir.
Sonra da geldi. Tamam Batuhan sonra da geldi gelecek. Var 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 var. Cici.
GG be, GG be.
Hakikaten da sarı geldi be.
GG.